Hadi kartopu atla içeri. Yeşilbaş. İçine atlayın hadi. Hadi yüzün. Hadi bebeğim. Kartopu. Atla. Atla. Hop. Aferin kızıma. Sen de atla. Yeşilbaş. Hadi Yeşilbaş sen de atla. Kız sen de atlasana. Hadi kızım. Sen de atla. O kartopu keyfini çıkarıyor sen. Hadi bebeğim. Hadi. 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 Atla. Atla diyorum. Pişman olursun. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Kartopu sen de atla. Kartopu. Pardon Yeşilbaş sen de atla hadi. Hadi. Hadi bak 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 kartopu ne güzel yüzüyor. Oh. Oh. Harika harika hadi Yeşilbaş hadi hop. Aferin kızıma aferin. <laughs> Serseriler siz.